Felsefede aklına takılan soruları bize sor. Hata teorisine göre bütün ahlaki önermeler yanlıştır. Çünkü ahlak diye bir şey yok. Peki şu nasıl doğru olabilir? Masum insanlara işkence etmek yanlıştır cümlesi yanlış ahlaki nihilizme göre. Ama tersinin de yanlış olması lazım. Masum insanlara işkence etmek doğrudur. Bu da yanlış. Nasıl yanlış olabilir ki? İkisinden birisinin doğru olması lazım. Hadi çıkın işin içinden. Tamam da ben Diyojen gibi asketik bir adam değilim ki. Sorumu anladınız mı? Error teori sevmem. Ya ahlaki nihilizmin bence en tutarlı hali error teori yani. Bilmiyorum. Ya bütün ahlaki nihilist teoriler aslında aynı sonuca varıyor. Farklı yollardan varıyorlar. Yoksa bence duyguculuk da bir tür nihilizm. Error teori de nihilizm. Preskriptivizm de nihilizm. Farklı yollardan ulaşıyorlar. Aslına bakarsan hepsi ahlaki nihilizm başlığına girebilir. Hayır, size sorunun doğru cevabını söyleyeyim. Eğer işkence etmek doğrudur ve işkence etmek yanlıştır cümlelerinin her ikisi de yanlışsa bunun mümkün olabilmesinin tek yolu ahlaki gerçeklik diye bir şey olmaması. Ahlaki gerçeklik diye bir şey olmadığı için ahlaki gerçeklik üzerindeki tüm iddialar yanlıştır. Çünkü öyle bir şey yok. Doğruluk yok, yanlışlık yok. Bu sayede birbirine zıt iki önerme aynı anda yanlış olabiliyor ahlak teorisine göre. Ha, kimi nihilistler tabii şey demiyor ahlaki önermelere, yanlış demiyor. Ne doğru ne yanlıştır diyor. Onlar septikler daha çok. Ama ahlaki nihilist septisizmin dozu artmış hali. Hayır, hepsi yanlış diyor. Tamam, emin. Septik doğru da olabilir, yanlış da, ne bileyim ben diyen adam. KL, o da ahlaki nihilizmin bir başka yönü. Evet, evet, iyi ve kötü var, kabul ediyorum ama koy götür, önemsiz. Ne önemi var ki? Bu da ahlaki nihilizmin başka bir boyutu ama metafizik ahlaki nihilizm ya da ontolojik ahlaki metafizm iyi ve kötünün varlığını reddeder. Yok der. Seninki biraz böyle depresif, varoluşçu bir tavır. Seninki tavır, senin söylediğin şey. Halbuki ahlaki nihilizm bir tavırdan ziyade ontolojik bir pozisyon.